Yeni nesil uzaktan eğitim sistemi, sınıf anahtarı sistemiyle beraberiz. Biliyorsun bu sene yüz yüze eğitimle derslerimize başlayamadık.
Evet hocam.
Ama uzaktan eğitimle biz bu eksiklerimizi kapatacağız. Ve beraber bu çalışmamızı yaparken senin için sınıf anahtarı sistemini yaptık. Tonguç Akademi nokta com'un içerisinde tüm e, derslerin, Türkçe, matematik, tüm derslerin bütün konularının, bütün videolarının kazanımlarına, yıllık planına ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına uygun bir şekilde hazırlanmış bir içerik serisi var. Ve bu içerik serisiyle sen bütün dersleri gerçekten muhteşem bir şekilde bir program dahilinde işleyebileceksin. Ve bu programla beraber başarıdan başarıya koşacaksın. Peki ben buna nereden ulaşabilirim? Sınıf anahtarı sistemini nasıl alabilirim? Ona bakalım şimdi seninle beraber. İşte yeni nesil uzaktan eğitim sistemi dediğimiz sınıf anahtarı sistemi en önemli iki özelliğiyle başlamak istiyorum. E B A ile yüzde yüz uyumlu, ikincisi de M E B müfredatı ile kazanımlarla ve yıllık planla yüzde yüz uyumlu. Dolayısıyla bir kere senin orada kafan rahat etmesi gerekiyor. Bu programdaki, bu videolardaki, bu içeriklerdeki her şey gerçekten Milli Eğitim Bakanlığı'nın bize öğrenilmesi gerekenler listesiyle aynı diyebiliriz. Dolayısıyla sınıf anahtarı sistemindeki en önemli özellik bu. Peki sonrasında sınıf anahtarı sistemine nereden ulaşabilirim? Bir kere tonguç akademi nokta com'dan ulaşabilirsin. Birinci yöntem. Zaten sınıf anahtarı sistemi tonguç akademi nokta com üzerinden çalışıyor. Ve bunu S A S diye adlandırıyoruz. S A S'a nasıl ulaşırız aslında? Peki sınıf anahtarı sistemini İkinci bir yöntem ise tonguç mağaza nokta com'dan alabilirsin. Tonguç mağaza nokta com'da böyle bir sana kutu gelecek. Böyle bir kutu alıyorsun. Aynı zamanda tonguç akademi nokta com'da da geliyor. İşte bunun içinde stickerlar, kafa defterleri, e, çiçek açan kalemler ve benzeri işte D N D kartlar falan filan çıkıyor.
Aa, kafa defteri de var hocam.
Peki bunların yanında evladım benim Tonguç, Tonguç mağazadan ulaşabilirsin. Bunun içine tabii kart da geliyor Tonguç mağazada. O aktivasyon kartıyla sen üyeliğini aktif edebiliyorsun. Daha doğrusu hangi sınıftaysan o sınıfı aktif edebiliyorsun. Peki bir de Tonguç kitapçılarından ulaşabiliyorsun. Tonguç kitapçılarımızdan da listesi zaten i butonunda var. Kendine yakın olan il ve ilçeni seçip oradan gidip alabilirsin. Hatta senin için süper bir e, video hazırladık. Tonguç kitapçılarına nasıl ulaşabilirsin? Onu beraber izleyeceğiz şimdi seninle beraber. E, hemen onu izleyelim bakalım.
O zaman şimdi arkadaşımız mükemmel bir şekilde sınıf anahtarı sistemini, yani bu kutuyu Tonguç Kitapçısından almasını gördük seninle beraber. Yeni nesil uzaktan eğitim sınıf anahtarı sistemimiz, unutma, yedi yirmi dört ulaşabileceğin, müfredata yüzde yüz uyumlu ve seni bütün derslerde başarıya koşturacak mükemmel bir sistem. Hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın bakalım.